Kocaeli AFAD bu ayın afetlere hazırlık yılı teması olan yangınla ilgili eğitim ve tatbikat gerçekleştirdi.
Kocaeli AFAD İl Müdürlüğü'nde gerçekleşen on beş Temmuz anma programında bu ayın afetlere hazırlık yılı teması olan yangın ile ilgili eğitim ve tatbikat gerçekleştirildi. Programda Kocaeli AFAD İl Müdürü Salim Tekoğlu, on beş Temmuz hain darbe girişimi ve FETÖ yapılanması ile ilgili gönüllüleri bilgilendirdi.
Ne zaman ki on beş Temmuz oldu, on beş Temmuz'da bir çağrıyla insanlar sokaklara döküldü. Koordinesiz ve organizasyonsuz şekilde amaç hasıl oldu. Gerçekten püskürtüldü o hain girişim. Mükellef, gönüllü e, hissiyatı ve gerekliliği bir o kadar arttı arkadaşlar. Hazırlık yılı projesi de bu kapsamda e, başkanlığımız tarafından start verilen bir proje. Afetler olmadan önlem alma kültürünü toplumun bütün katmanlarına yayma anlamında bir çalışma. Gönüllülük çalışması sahada bu işi bilen, kurtarma duyarlılığına sahip, donanımlı, e, afetlerde önce kendisini nasıl koruyacağını, sonra çevresini nasıl koruyacağını, sonra da çıktıktan sonra etrafına yardımcı olacak insan toplumunun artırılması şart.
Ardından AFAD'ın faaliyetleri ve TAMP ile ilgili olarak bir sunum yapan Tekoğlu, AFAD gönüllülüğünün önemine değinerek sayısal detayları paylaştı. Gönüllülüğün on beş Temmuz'da direkt ilintisi olduğunu vurgulayan Tekoğlu, koordinesiz şekilde bir çağrıyla alanlara çıkan halkın hain girişimi püskürtmesi, organizeli bir yapıyla bu tip girişimlere karşı daha etkili olunacağını gösterdiğini söyledi. Müdahale gecikmesinin olumsuzluklarını ortadan kaldırma adına geliştirilen, E-Devlet üzerinden kayıt olunarak eğitimleri verilen AFAD gönüllülüğünün yaygınlaştırılması gerektiğini söyleyen AFAD İl Müdürü Salim Tekoğlu, afet ve acil durum anında önce kendine sonra çevresine yardımcı olacak sahadaki vatandaşlarımızın sayısının arttırılması noktasında herkese görevler düştüğünü dile getirdi.
Yanmak yani kimyasal bir reaksiyondur. Nedir? Yanıcı madde, oksijen ve ısı. Isı dediğimiz zaman yeterli ısı tabii ki. Şu anda bulunduğumuz ortamda ne var? Oksijen var. Yanıcı madde de bol bol. Isı da var, belirli bir ısı.
Gönüllülük çalışmasının afet hazırlıklarının en başında geldiğini hatırlatan ve Kocaeli'de an itibariyle dört bin yüz gönüllü sayısına ulaşıldığının bilgisini veren Tekoğlu, bu sayının yüz binden iki yüz sekize tekabül ettiğini ve çok yetersiz olduğunu sözlerine ekledi. Bu ayın afet hazırlık teması olan yangın konusunda Kocaeli AFAD eğitim uzmanlarından Orhan Turan'ın verdiği teorik eğitim sonrasında Büyükşehir Belediyesi itfaiye uzmanınca itfaiye ile ilgili tanıtım yapıldı ve yangın söndürme tatbikatı gerçekleştirildi.
E-Devlet üzerinden kayıt sonrası dijital eğitimleri tamamlanan AFAD gönüllülerin katıldığı programda AFAD İl Müdürü Salim Tekoğlu katkıları için İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na teşekkür etti. Etkinlik gönüllülerle birlikte çekilen hatıra fotoğrafıyla son buldu.